Alo. Enver. Alo. Alo.
Alo.
Nereye gittin lan?
Oturuyorum. Bekliyorum.
Lan ben de oyun kapandı ya. Yeniden başladım, Allah'tan kaydetmişim. Tam aynı yerde devam ediyorum. Ha biraz geç teklifler garanti gitti ya. Lanet olsun. Daha hala transfer şeyindeyim.
Ben sezon sonu
Abi bu Caner var ya, lanet olası pislik ya. Lanet pislik. Git artık. Bıktık artık ya. Abi kimseyi alamıyorum ki. Oyun lan.
tüm seçenekleri
İyi. Hedefin. Abi Bayern'i reddetmiş şimdi de. City'yi, Dortmund'u reddediyor. Adam her şeyi reddediyor lan. Bu adam ben kime satayım? Serbest mi bırakayım? Böyle bir komik bir oyuncu görmedim ya. Dortmund sana bir şey söyleyeyim mi? Dortmund reddetti. Bir hafta sonra şimdi Dortmund yeniden teklif yaptı. Abi nasıl kafa ya? Ulan Dortmund yeniden teklif yapıyor adam. Yine kabul ettim ben de acaba gidecek mi Dortmund'a? Vallahi şimdi gidersen Dortmund'a söverim Gallero. Bak sana söylüyorum. Düpedüz söverim. Çünkü bir hafta önce gideydin ki transfer yapaydık. Adamlar ne kadar ısrarcıysa. Aha. Gitti mi lan? Gitti mi lan? Nereye gitti? Gitti abi yere. Bir yere gitti. Bir yere gitti bu. Ne olur gitti de bana. Babacım ne olur. Hayır ya. City ile anlaşamadı bu sefer. Dortmund'la da anlaşamamış.
Harbi bir haftadan beri.
Dortmund'la da anlaşamamış. Oğlum sen benim başıma bela mısın ya? Dortmund ikinci kez reddediyor adam. Adamın lükse bak. Aa grupların belli olmuş lan galiba. Sağda gösteriyor da fotoğrafta. Göster hadi oğlum, devam et ya. Türk gücü yazıyor sade. Gruplara göster. Geri zekalı adam.
Hep böyle mallarla uğraşıyorum. Hadi ya. Ha. Barcelona, Napoli, Boskova. Gruba bak anasını satayım. Başka grup denk gelemezdi. Yanda Fenerbahçe'nin gruba bak lan. Paris, Bayern. Aa. <laughs> Fenerbahçe'nin içinden geçecekler. <laughs>
Fener 9 artık.
9 bahçe olacaklar.
12 maç.
Abi Fenerbahçe bak kaçtır Fenerbahçe'ye hep böyle zor grup geliyor.
Gelen
Fark ediyorum ama. Kaçtır? İlk defa değil. Kaçıncı kez oyunda bayağı Şampiyonlar Ligi'ne katılıyor Fenerbahçe. Helal olsun. Katılımı yüksek gerçekten.
Bir keresinde Beşiktaş'tan
Abi Barcelona'dan teklif var. Son 8 saat Callero'yla kendim görüşeceğim. Halledeyim de şu işi, yeter artık. Burama geldi. Adam gitmiyor lan. Ha, abi bir Paris teklif yapmadı galiba. Dünya devi sayarsak 60 milyon istiyorum sade. 48 diyor Bayern. Barcelona sen de ne cimri pislik bir kulüpsün. 56. 56 hocam. Hocam 48 diyorsun. Tamam al lan, al ya, al ya. Zaten
Artık biraz
gitmeyeceğimden, o kadar gitmeyeceğimden eminim ki. Alsın gitsin. Vallahi giderse çok mutlu olacağım. 4.
ne takımını sever
Vallahi sevmez, sevmesin ya. Ondan kimse bunu istemiyor. Abi hala 4. Aha 5 yazıyor. Gitti mi? Gitti mi? Ne yaptın lan? Adi şerefsiz lan. Reddetti ya. <laughs> Ya bu adam vallahi cezanı versin senin ya. Hayırsız şerefsiz ya. Ne şerefsiz adammışsın sen. Karaktersiz. Senin istenmeyen yerde duruyorsan zaten sende bir sıkıntı vardır kardeşim. Bekle ya, takasla vermeye çalışacağım. Takasla da şimdi anlaşamaz bu gerizekalı. Of.
Ben bu takımı seçtim.
Yok lan, istediği takımlardan kesin alırım stoper. Çünkü adam dünya devlerinden teklif geldi. Onlardan stoper alacağım, ne yapayım? Joe Gomez 80 milyon ya. Üf. Kabul et.
Dur ya, bir de belki bir daha bir sezon daha yaparız belki. Bir alayım da şu ben de bir devam edebilseydim.
Ben de olmama gerek var.
Daha transfere başlamadım. 91'lik Van Dijk 60 milyon ya. Şu Gallero'yu versem 20 milyon mu var elinde? Zor ya. Kaç var? Kaç var? Param buna kadar. 31 milyon. Çok zor. Callero 40. 30 milyon versem 70 milyonluk teklif. 60 milyon istiyorlar. Hocam vallahi çok. Adama maaş vereceğim. Yok yok yok, 60 milyon değil kardeşim. 31 milyon. 60 değil oğlum. Ne 100 milyon adamın değeri. Gel gel Klopp gel, sinir etme gel işte. Düşünelim diyor. Of. Of. Beynim ağrıdı artık ya. Vallahi ya.
Kaç saattir
Beynim 3 saat oldu.
Saati de geçti.
Evet geçti geçti. 6 diyor lan. Bir kez de düşündüğünde kabul edin lan. Gallero'ya Atletico Madrid'den teklif. Anasını teklif almayan kulüp gelmedi zaten de 44'e kadar indi lan. Hadi oğlum 14 milyon daha in be kulübüm. Canım kulübüm. Para olsa tabi veririm oğlum. Niye böyle cimrilik şey yapayım? Hadi kulüp, hadi kulüp. Sen büyüksün, abiliğini yap. 36'ya kadar indin. Senin taşşağını hadi. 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 Seni var ya. 36'dan inmiyorsun kardeş. Kardeş çok çok. Bu kadar yaklaşmışken red yemeyeyim. Kurban olayım yer red yemeyeyim. 12'de pay verdim. 36 diyor hala. Ha. Kurban olayım al. Payı da kökleyeyim. Dibine kadar kökleyeyim. 25 zaten satmayacağım. Hadi. 36 diyor. Kazıklanıyoruz ya. Kurban olacağım be hocam. Şöyle bir. 36 diyor ya. Adam sap gittikçe fiyat çıkıyor. 35'e geldi. Uf. Abi böyle bir pazarlık görmedim. Elim titriyor şu an.
Kayseriler geldi.
Abi 35 800'den inmiyor. Hocam boşuna Kayserili değiliz. Bu pazarlığı boşuna yapmıyorum. Abi 35 900'e çıkıyor ya.
Kayseri.
Klopp ineceksin kardeş. Arkadaşlar böyle bir sıkı pazarlık yok. Kovulmayalım da. 36'ya kadar çıktı. Hep 100 çıkıyor artist. 36 100'e çıktı. Lan hep 100 çıkıyor. <laughs> Abi adam hep 100 100 çıkıyor ya. Abi 35 800'e geri döndü. Sapık gibi abi. Bir dönüyor bir gidiyor. Reddetti kardeş. Anlaşacaktık ya. Uf. Kötü oldu ya. Abi ben ne yapacağım? Vallahi delireceğim lan. Jimenez. Jimenez'e bakacağım. Maria Jimenez. 76 milyon. Yok abi. Biz 60 milyonluk adamı alamıyoruz. Sence birini alabilecek miyim? Bugün. <laughs> Nasipse. Alır mıyız birisini?
İnşallah.
<laughs> Adamın bile güvenci kalmadı artık. Abi ya. Diaz seni çok...
Bu sezondan sonra
Sen bilirsin.
Ben gittim artık.
<laughs> Ben alışığım ya.
Kulaklık bile altın sesleri. Yeter diyorlar.
Sabahtan beri kafamı siktir lan, yeter lan diyor. Dur tamam. Son Bayern'e bir de İspanya Ligi'ne bakayım, ondan sonra bir bok yok zaten galiba. Alamayacağız bir bok. Abi stoper yok. Saçma ya, stoper yok. Aha Koulibaly lan. 40 milyon 88'lik bu sene taşı be babam. Aldık abi, Koulibaly gelir. O stoperi isterlerse gelir. Zaten Bayern istiyordu onu. Teklif yapmıştı, o yüzden reddedeceklerini sanmıyorum. 88-33 yaşında. Zaten Calero'yu istiyordunuz. Aynen aynen, 32 milyon çok da. 10 milyon daha in al işte 22 milyona yeter. 30 milyon tamam ya, gel abi. Paraya şu an ihtiyacım olmadığı için rahatım. Ve hayırlısıyla stoperim geliyor. Çok hızlı oldu değil mi?
Hadi inşallah.
Çok çok hızlı bir...
Cidden çok hızlı oldu.
Vallahi böyle bir hızlı yok. Nereden geliyor acaba?
Bir ömür geçti.
Yemin ediyorum kaç dakikadır bu yayın, yeni yayın kapanmış daha yeni 12 dakika, öbüründen de yani bir 20 dakikadır falan stoper arıyorum. Ama geç olsun güç olmasın.
Artık bugün ya. Yeter.
Abi. Ve alemin gözü yaşlı artık Koulibaly Türk gücülü, Beşiktaşlı diyecektim ama Türk gücülü diyelim. Beşiktaş'ın çocuğu Koulibaly. Alex Teixeira dedi sen de gel dedi. Beşiktaş'ta ortam var dedi ve Koulibaly gelmek üzere. Ve geldi evet. Şöyle gelişim planı baktık mı hemen? Hemen. Zaten anasını zaten takımı hepsini yaşlı yaptık. Genç kalmadı.
Biz daha
Bizde genç yok. Şurs var. Şurs. Sözleşme uzat abi.
Ay.
Tamam ya, devam et abi. Ne uğraşacağım. Şampiyonlar Ligi maçlarına gidiyorum. Moskova ilk maç.
Yarın takipli kariyeri mi?
Büyük ihtimalle. Ama bana DM'den sen yazarsın yine ne istediğimi. Hangi pozisyon falan. Ben yazdım onu Discord'da. Sen bana DM'den yaz. Discord'da onay şeyi vardı. İki kişiyiz. Sen misin şu an yayında?
Yok.
Tamam, iki kişiyiz. Reisler gece oldu ama biz hala buradayız. Hadi oğlum Moskova Şampiyonlar Ligi'ne ilk defa katıldık lan. Hadi be çocuklar. Ve deplasman 3 puanla başladık, 4-1. Çok güzel. Barcelona'da Napoli'yi yenmiş. Büyük ihtimal Barcelona ile biz çıkarız İnşallah. Barcelona maçı var ayın ikisinde. Ondan önce Bayern'le Leverkusen var. Bayern'i artık sokuyoruz çoğunlukla. Deplasman 2-1 kaybettik. Çom ağzımın ağzına sıçayım. Devam edelim. Leverkusen evimizde 1-1. Ve Barcelona maçı evimizde.
Ay adam tabii ne?
Hadi oğlum. Hadi, hedefimiz bu sene çok büyük. Koulibaly ne ara 87'ye düştün ya. Hadi.
Yavaş başladı bu iş.
Evimizde Barcelona 2-2. Pedri Show var karşıda. Bizde de Greenwood Kruger. Kruger anasını satayım. Almanya 2. liginden aldığım adam 85'e ulaştı lan. Santrafor'da hala bizi taşıyor.
Acaba bir içeride var mı? Ya.
Napoli'ye giriyorum. Bu sezondan sonra başka sezon yapmayalım mı?
Yok. Artık bitti.
Tamam. Napoli deplasmanız. Barca berabereydi. Haydi. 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 3-0. Melendo, Melendo, Krüger. Melendo'yla Krüger var bende. Ondan sonra Schurz var ilk sezondan. Frimpong muydu? Öyle bir şey. Bende çok oyuncu ilk sezondan var ya. Bir 5-6 oyuncu sadece değişik. Berabere kalıyor Stuttgart'a ya. Kupada ilk tur Frankfurt. Evimdeyim. 3-1. Abi sonunda ilk turu geçtim. Heidenheim'e 2-0 kaybediyorum. Ne oluyor ya? Napoli bu sene ligde bok gibiyiz. Hadi.
Benim ilk sezondan
Şampiyonlar Ligi evimizde Napoli 2-1 bu sefer de Greenwood 2 tane atmış. Güzel. Fenerbahçe Bayern'le beraber oynuyor. Helal lan Fenerbahçe. Abi Heidenheim gibi Dat'tan lig 2. 3. ligden gelen takıma kaybettik lan. Napoli'yi de yeniyoruz. Gladbach 3-0. Wolfsburg ve Moskova maçı. Moskova'yı belki direkt takvimden geçerim mi diyeceğim. Yok neyse. Geldik artık. İyi iyi, şu an daha kaybetmedik Şampiyonlar Ligi'nde. Barcelona'yı da yenersek birinci olarak bile çıkabiliriz. Ve bastım. Ne yapıyoruz? Moskova evimizde. Hadi. 1-0 Sargent. Güzel. Barcelona ne yapmış gözükmüyor. Barcelona'nın maçı bugün değil galiba. Başka farklı günlerde oluyor bazen. Ve Barcelona maçına da geçelim. Kupada Düsseldorf. Hadi lan. Bu sene ligi alamayabiliriz. Ama kupayı alalım ve Şampiyonlar Ligi'nde de iyi yere gelelim. Tabii ki almak istiyorum ama en azından bir yarı final görürsek çok güzel olabilir. Düsseldorf kupada 2-1. Werder Bremen. Barca maçı öncesi evimde 2-0 güzel. Barcelona maçı. Çıktım zaten garanti ama bir mi ikinci mi? O galiba o maç olacak. Bakalım deplasmanda. Geçen maç Pedri şov yapmıştı. Bu maçta bizde bir oyuncu şov yapsın. Melendo 90, Greenwood 90, Elliot 90. İlk Baran geldi. Hoş geldin Baran. Ve 1-1. Son dakika atmışlar.
Baran zaten bu yanlışlıkla yayın kapandı. O yüzden yeniden açtık. 3,5 saatlik yayın daha yeni kapandı. Bak kanalda görürsün. Rakibimiz daha belli değil. Şöyle biz gidelim de rakibimizi görürüz takvimden. Hoş geldin. Enver sen kaçıncı olmuştun?
3.
Gol kralı falan yok mu hiç? Verim ne kadar?
Dur bakayım onlara da. Gol kralı var.
Kim?
Abraham.
Asist?
Belanı asist kralı.
Gol yenmeyen?
Tanganga.
Vay anasını. Ama şampiyon olamadın.
Evet.
Oha lan, her şey sende, nasıl olamadın?
Öyle oluyor işte. Yerlere mesela 2, 2, 2 var, 8 var, 16 var.
Ha. Tamam anladım.
Onlar bana göre paylaştı.
Senin hiç paylaştığın yok mu ya?
Ben bakayım. 5. var bende.
Yani daha az şey var.
15. var.
Ara transfere geldik. Heidenheim maçı falan. Tek Heidenheim maçı var. Zaten ara transfer çok yavaş geçiyor çünkü simüle ederken bildirim geldiği için birazcık daha yavaş geçiyor. Bak istiyorsan YouTube'dan durumuna. Gel. Geliyorum şimdi zaten.
Dur ben 2 dakikaya gireyim annemlerle geldim.
Tamam. No problem. Haydi haydi, Şampiyonlar Ligi rakibim kim acaba? Bekliyorum. Heidenheim deplasman 3-0. Nasıl 2-0 kaybettiysek. Liverpool be, yok artık. Liverpool'la gelmez. Liverpool ne? Wolfsburg ve Liverpool'a geldik.
Rakibim Liverpool. İlk maç. Bastım. Haydi. 2-1. Burada mısın?
Yiyeceğim. Aa,
İlk maçı yendim deplasmanda.
Kaç kaç?
2-1. Şimdi evimde oynayacağım. Dortmund 2-2. Gladbach 1-1. Üf. Ligde bilmiyorum nasılım ya. Kupada da devam ama en azından. Kupada ilerliyorum. Evet, Liverpool evimdeki maça geldim. Bastım. Hadi. Ne olur. 1-1 ile turluyorum. Salah penaltı kaçırmış.
Çeyrek final.
Evet, oh be. Salah kaçırmasa penaltılara gidecek. Of. Ve rakip Real Madrid. Real Madrid. Of. Abi yani daha dandik takım gelemez miydi ya?
Hangi takımlar var?
Bilmiyorum ki ama daha dandik takım kesin vardır abi. En güçlü takımlardandır. Hadi bakalım, Real Madrid'e geldik. Koulibaly 86'ya düştü de olsun. Hadi evimde. Hadi. Haydi evimizde 1-0 Greenwood. Deplasmana gidiyoruz. Dortmund'la Barcelona'da var ama başka öbür çeyrek final rakibini bilmiyorum. Belki Dortmund daha kolay olabilirdi belki. Bilmiyorum ama. Frankfurt evimizde 4-2 ve Real ikinci maça geldim. Hadi ne olur ya. Ne olur ya. Son sezon bizi gururlandırın. Hadi ya. Geldik. Bastık. Deplasman ve 2-2 ile turluyoruz. Dortmund'la Barcelona yenildi galiba. Rakibim kupada Dortmund. Şampiyonlar Ligi'nde City. Anasını satayım. Böyle bir şey yok. Hiç böyle boru kulüp gelmedi lan. Şansıma tüküreyim ya. Dortmund'da kupa maçım var. Oğlum kupada da iyi ilerliyorum. Hayırdır, ne oluyor ya? Hadi lan yenelim. 3-1 kaybettik. Çom ağzıma sıçayım.
Kupada elendik ama Şampiyonlar Ligi'nde ne yapacağım sence?
Bence finalde
Hadi lan finale bari, finale kadar çıkak bari. Deplasman ilk maç Man City. Hadi bismillah. Deplasman hazır mıyız gençler? Hazırız dedik, bastık. Takım ne kadar yorgun, anasını satayım. 2-1. Deplasmanda 2 gol. Hadi. Final hadi. Haydi geliyoruz. Leipzig maçı da var arada. Abi 2 gün sonra da City maçı oynuyorum hocam. Ya bu fikstürü yapanın ben beynine tüküreyim ya. Leipzig'e kaybettik. Tabii kaybedersin. City maçından sonra 2 gün sonra Leipzig, 2 gün sonra yine City. Uf, takım yorgun. Takım bayağı yorgun. Gebermişler. 2-1 yendik. Hadi bunu da yenelim. Ne olur. 3-2 eleniyoruz. Değil mi? Evet. Değil mi? Evet. Elendik.
Aga be. Evet.
Elendik. Yazıklar olsun Türkiye. Yazıklar olsun böyle hayata. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Hannover maçı da çık abi. Bıktık ama bıktık ya. Ve ligde sonunda şampiyonlar adam olun. 81 puanla yeterin lan. Gol kralı kim olmuş bizden? Bakayım. Kesin bizdendir. Krüger 24 golle geç lan. Asist kralı kim? Elliot 10 gol. Gol yenmeyen maçta zaten gol yenmeyen maçı hiçbir zaman alamadım. Ter Stegen 3. Dur. Pokal. Kupa. Deutsche Pokal'da yoku. 2. Asist kralında yokuz. Gol yenmeyen maçta ikinciyiz. Allah kahretsin. Şöyle nerede Şampiyonlar Ligi? Bana Şampiyonlar Ligi'de gol yenmeyen maçta üçüncüyüz. Asistte üçüncüyüz. Gol krallığında ikinciyiz. Allah kahretsin. Ne bok yediniz lan. Tüm verime bakayım. Bu sene iyi diyeyim. Kariyere başlandığında 80 rating oluyor. Menajer ratingim şimdi de 80. Şöyle bakalım. Gol yenmeyen maç dedik ve Krüger 31 gol 4 asist, Greenwood 23 gol 10 asist, Sargent 15 gol 3 asist, Elliot 14 gol 15 asist, Melendo 8 asist 3 gol, sol bekim anasını 7 asist 3 gol. Baya baya iyi. Kalecim asist yapmamış mı bizim adi kaleci nerede? Ter Stegen'in 2 asisti var, helal olsun.
<laughs>
Tamam. O zaman bir sezon daha yapmıyoruz değil mi?
Aynen.
Tamam o zaman. O zaman yayını burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz Enver'cim.
Görüşürüz.
Şöyle şuradan yayını.